Evet, programımız kaldığı yerden Antalya'da yolculuğuna devam ediyor. Şu anda yanımızda Onur Bey var. Kendileri bu bölgede spor alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım spor alanındaki faaliyetlerimiz neler? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz ilk önce.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz Onur Bey. Şimdi öncesinde spor salonumuzdan bahsetmeden evvel ben biraz sizleri tanımak istiyorum. Ne kadar zamandır sporla uğraşıyorsunuz?
Ben yaklaşık altı yaştan beri lisanslı bir şekilde sporla uğraşıyorum. on üç sene futbol oynadım Antalyaspor'da. Onun dışında Akdeniz Üniversitesi'nden mezun oldum. Spor Akademisi'nden antrenörlük bölümü. Onun dışında da on bir senedir de zaten e, bu sektörde e, faaliyet gösteriyoruz.
Aslında sporla ilgilenirken aynı zamanda da e, aslında uzun zamandır da bu spor alanının içerisindesiniz diyebilirim.
Tabii tabii.
Farklı ku- kulvarlarında da bulunmuşsunuz.
Ya babam, ailem benim daha çok e, sporcu. Annem profesyonel basketbolcu, babam antrenör, teknik direktörlük yaptı yıllarca. Aileden gelen bir e, olay var. O yüzden de e, alışkınım aslında. Çocukluktan beri böyle bir şeyim var.
Dediğim gibi yani sporun birçok alanında da bulunmuşsunuz. Sadece tek bir dalla aslında kalmamışsınız da diyebilirim bu noktada.
Gibi, evet. Yani futbol, tenis, işte onun dışında aldığım uluslararası belgeler var. Onun dışında aldığım beslenme eğitimleri kadar hepsi. Yani to- spora dair her şeyle ilgili bir belgem var. Çünkü tek bir yönde kendini geliştirmek bazen yetmiyor insanlara. O yüzden e, her açıdan, her yönden kendini geliştirmek gerekiyor. E, Biz ben de elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım.
Şimdi şu anda, e, seslendiğimiz, yani röportajı yaptığımız spor salonundan da ben biraz bahsetmek istiyorum. E, şimdi bölgede konseptiniz aslında biraz farklı diyebilirim. E, öncelikle ben spor salonunuzun konseptini öğrenmek istiyorum sizlerden.
Bizim e, Muvan olarak şöyle bir e, biz ben şöyle bir şey istedim. Hem büyük olsun, hem çok detaylı bir yer olsun, hem de özel ders olsun. Normalde biz buraya üyelik alabilecek kapasitede bir dört yüz yetmiş metrekare bir alandan bahsediyorum. Normal bir üyelik alabilecekken biz burayı sadece özel ders yapıp insanları biraz da pandemide rahatlatmak için böyle bir e, yola girdik. Çünkü herkes çok korkuyor biliyorsunuz hastalıktan ve dolayısıyla biz de dedik ki hani böyle ferah bir yer olsun, özel ders olsun. Her giren bize diyor ki acaba burada üyelik mi var? Üyelik mi diye, diye biz de bunu insanlara deklare ediyoruz. Diyoruz dört yüz yetmiş metrekare diyetisyenimiz var. Ölçümleri yapılıyor, e, detaylı bir şekilde beslenme programları yazılıyor, takip ediliyor. E, sporunu yapıyor, spordan sonra diyetisyeni hocayla burada oturup istişare edebiliyor ve haftalık takipleri yapılıp biz sonuç odaklı ilerlemeye çalışıyoruz. Yani biz burada insanlardan para alıp hadi e, gidin e, paranızı aldık sporunuzu yapın değil. Tam tersi gelin spor, sonuç alın ve gidin. Bizim kafamızda oluşan e, ortamla birlikte yaptığımız e, şeyimiz bu.
Evet. Aslında burada şöyle ki konseptimiz tamamen özel, e, bir nevi özel ders alanında. Yani şöyle ki, e, bildiğimiz belli başlı spor salonundaki işleyişler gibi değil. Yani üyelik alıyorsunuz, geliyorsunuz, e, kendi kafanıza göre ya da kendi programlarınıza göre sporlarınızı yapmıyorsunuz aslında.
Aynen.
E, burada bizzat size, e, yardımcı oluyorlar da diyebilirim bu alanda.
Evet.
Aynı zamanda, e, burada ne olursa olsun özel bir alanda olduğumuz için de evet oldukça şu anda sizler de birazdan bir yan ekranda burayı çok daha detaylı göreceksiniz ama, e, yine de belli başlı hastalıklardan vesaire korunmak için de <laughs> birebir diyebilirim.
Gibi. Şimdi pandemi evet maalesef.
Yani daha rahat hissedeceksiniz kendinizi.
Onu zaten pandemiyi biz ön plana koymak zorundayız. Çünkü ilk önce insanların sağlığı burada önemli olan. Yani şimdi spor tamam güzel, vücut yapacağım <laughs> diye de veya zayıflayacağım diye de sağlığın olması biraz sıkıntılı oluyor bizim için. O yüzden biz ilk güvenlik, sağlık ve güvenlik, ondan sonra sonuç odaklı ilerlediğimiz için E, şükür şu anda iyi gidiyoruz, gayet iyi gidiyoruz. Haftalık bütün ölçümlerimiz çok güzel çıkıyor.
Aynı zamanda beslenme alanında da yardımcı oluyoruz demiştiniz, doğru muyum?
Evet, e, İrem, e, bir diyetisyenimiz var. İrem diye çok genç, böyle dinamik bir diyetisyen. O da sağ olsun çok yardımcı oluyor ve çok işinde de başarılı. Sporcu beslenmesinde de çok bilgili. O yüzden biz onunla birlikte çalışıyoruz. Onunla birlikte güzel sonuçlar aldık iki hafta içinde. Zaten paylaşımlarımızı da yapıyoruz sosyal medyada. Bunu daha da geliştirip daha böyle sonuçları insanlar rakam görünce inanıyor çünkü. Rakamlar görünce yani biz görsel işte beş kilo verdik demiyoruz. Bildiğimiz Tanita'da burada cihazımız var, ölçüm cihazımız var. Profesyonel cihazlarla ölçüp bunları insanlara gösteriyoruz yani. Bu şekilde ilerliyoruz çünkü bu şekilde ilerlemek daha profesyonelce oluyor.
Kesinlikle. Yani şöyle ki burada sizin, e, yapmış olduğunuz etkinliklerden, işte sporlardan vesaire sonra ölçümlerinize kadar yapılıyor. Sonuçlar sizinle paylaşılıyor. Sizler de aslında gelişiminizi an be an takip etmiş oluyorsunuz.
Aynen.
E, şimdi burada diğer spor salonundan sizleri ayıran birkaç özellik istesem sizlerden neler söylersiniz?
Şöyle söylerim, biz e, özellikle bayanlar erkekler diye ayırmadık. Dedik ki ideal kas, yani ideal fizik için hangi makineler lazım? Onları koyduk. Biz gereksiz hiçbir şey koymadık. Yani burada insanların özellikle istediklerini, bu da tecrübeye dayalı on senelik bir geçmiş olduğu için ne yapabiliriz? İşte bunu koyabiliriz. Ne yapabiliriz? Ferah bir görüntü yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Herkesi almayız ve ama özel bir grup olur ve özel bir şekilde çalışırız. Yani şöyle söyleyeyim açıkçası, biz para odaklı değil, daha özel çalışan, belki beş değil üç kazanıp daha böyle sağlıklı bir ortamda daha ihtiyacı olduğu kas gruplarına yönelik makineler koyup biraz daha sonuç odaklı gidiyoruz işin açıkçası.
Evet. Aslında bir nevi de sizler, e, para odaklı vesaire değil, bir nevi insan odaklı. Buraya gelen kişi ne istiyor? Aslında ilk başta bu soruyu soruyorsunuz.
Aynen öyle. Ya buraya geldiğinde ben burada kahvemi de içebilirim. Ben burada yemeğimi de yiyebilirim. Ne bileyim, ben burada diyetisyenimle konuşup sohbet edip ölçümlerime bakıp ve ben burada sporumu yapıp rahat bir şekilde evime gidebilirim. Biz bunu istiyoruz.
Evet.
Bu yani şöyle olsun. Bizde bin tane üye değil yüz tane özel insan olsun. Biz bunu istiyoruz burada.
Evet, aslında sizler için de yeterli.
Yani as- evet, bizim için yeterli bir şey. Biz çünkü çok para odaklı gitsek buraya zaten üyelik alıp daha farklı bir konsepte bürünebilirdik yani.
Şimdi son olarak röportajımızı bitirmeden önce kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için söyler misiniz?
Evet, ya bu e, Onur Yılmaz Official One diye geçen bir şey var, bir adresim var. Bir de Move One diye geçen bir adres var, buraya ait olan. E, iki tarafta da biz hep zaten sporla ilgili şey paylaşımlar yapıyoruz. Oradan takip edebilirler, görüşebilirler, mesaj atıp bize bilgi alabilirler. E, bunun dışında zaten ekstra bir şey yapmıyoruz.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Bitirmeden önce son cümlelerinizi alıp röportajımızı bitirelim.
Biz yani ben e, kendi şahsım ve takımım adına e, burada sonuç almak isteyen herkesi bekliyoruz. E, para odaklı değil, sonuç odaklı ilerleyelim. E, herkese sağlıklı günler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Onur Bey ile birlikte sizler de işletmeye ait olan hesabı çok daha detaylı inceleyebilirsiniz. Aklınızdaki soru işaretlerini burada Onur Bey ve ekibine danışabilirsiniz. Şimdi sizleri bu güzel spor salonuyla baş başa bırakacağım. Burayı çok daha detaylı göreceksiniz. Programımız Antalya'da yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.